Herkese merhaba arkadaşlar. Piyasalarda haftalık kapanışa doğru giderken dün akşam fed tutanakları ve Nvidia bilançosu vardı. Ve yine bunun öncesinde önceki gün Trump ile Suudi Kral Selman'ın yaptığı bir görüşme vardı. Piyasalarda tam bunun ortasında indikatörlerde korku endekslerinin zirve yaptığı bir periyot içerisinden geçiyordu piyasalar. Ve hem yatırımcılar hem piyasalar özellikle bu stres testini son birkaç günlük zaman dilimi içerisinde fazlasıyla yaşadı. Tüm piyasalarda benzer hareketler görüldü. Şimdi birazdan tüm bu haber akışlarını ve piyasaları inceleyeceğiz. Bunun dışında konut ve araba konusu hakkında da söylemek istediklerim, anlatmak istediklerim var ve oradan da biraz bahsedeceğiz. Haber akışlarında önce Trump ve Selman bir araya geldi. Suudilerin bir trilyon dolarlık Amerika'ya yapacağı yatırımı konuştular. Kamuoyuna bunu duyurdular. Trump her görüştüğü liderden istisnasız olarak bir şeyler koparıyor. Amerika adına yeni yatırımlar alıyor. Devasa borcunu bir şekilde finanse etmek için her türlü yolu deniyor. otuz sekiz trilyon dolarlık bir borçları var ve bu borç da her geçen gün büyümeye devam ediyor. Her ne kadar yeni yatırımlar arayışı içerisinde olsa da. Bunun dışında dün akşamki verilere gelirsek Nvidia çok iyi bir bilanço açıkladı. Gece yarısı gelen bilanço itibariyle piyasalarda bu bilanço etkisiyle özellikle Amerikan teknoloji hisseleri pozitif bir alım yönüne geçti. Bu da tüm piyasalara sirayet eden bir akış oldu. Kripto para piyasasında da alımlar arttı gece saatleri itibariyle. Ve yine dün akşam gelen fed tutanaklarında da önümüzde neler var dediğimizde üyelerin çoğunluğu Aralık ayında faiz indirimine sıcak bakmadığını belirtmişler. Buna göre datalara baktığımızda Aralık ayında faiz indirim ihtimali yüzde otuz üç seviyesine kadar inmiş durumda. Bunu değiştirebilecek olan şey nedir dersek önümüzde gelecek olan istihdam, işsizlik gibi verilerde bir bozulma görülürse ki bugün bu dataların gelmesi bekleniyordu ama gelmeyecek diye bir söylenti de var. Yani Amerika'nın son kapanma durumundan sonra bu verilerin gelmesi ya da gelmemesi durumları epeyce karışık bir hal almış durumda. Daha böyle net bir düzen oturmuş durumda değil. Konut ve araba konusunda ise şunu söylemek isterim. Burada bir değişim var mı? Değişim varsa bu değişimler hangi yönde? Biraz bunları da konuşalım. Sonrasında piyasalardaki grafiklere, verilere bakacağız. En azından içinde bulunduğumuz dönemde birkaç aylık döngüde konutta, arabada nasıl bir döngü var dediğimizde önce biraz hafızaları tazelemek lazım. iki bin yirmi beş yılbaşı dönemlerinde benim beklentilerim şu şekildeydi. Enflasyonun kabaca yüzde otuzlara, faizin yüzde otuz beş bölgesine, dolar T L'nin de kırk dört T L seviyesine gelmesi gibi bir beklentim vardı. Yani doların yükselişi kısıtlı, faiz indirimi de kısıtlı olur gibi bir bakış içerisindeydim. Zaten bunu anlattığımda konut ve araba almanın mantıklı olmadığını, bunları almak isteyenlerin altın yatırımı yapmasını, yıl sonuna kadar beklemesi gerektiğinden bahsettim ki altın iki kat yükselirken konutta, arabada böyle bir yükseliş görmedik. Hatta neredeyse hiç yükselmedi gibi bir durum da söz konusu oldu. Şimdi burada değişen bir şeyler var mı derseniz bana göre beş altı aylık zemin içerisinde kabaca yüzde otuzların aşağısına inen bir faiz görme durumumuz zor.
Ama Aralık ayında piyasaları biraz hareketlendirmek için beklentilerin üzerinde bir faiz indirimi yapılması ihtimali bana göre var. iki yüz baz, iki yüz elli baz puan gibi bir faiz indirimi yapılıp yeni yıl yeni umutlar mesajlarıyla iki bin yirmi altıya bir göz kırpılabilir belki. Ve yine bu aşamada Ocak ayının zam dönemi olması, yılı da en iyi verilerle kapatmak istemeleri gibi donelerden de bahsetmiştim. Bu yüzden Aralık ortası itibariyle Mart dönemine kadar böyle doların yukarıya doğru bir ivmelenme ihtimalini göz ardı etmemek lazım diye düşünüyorum. Tabi bu arada yılı en iyi verilerle kapatmak demek ne demek derseniz, maaşlarınıza en düşük oranda zamları yapabilmeleri için Aralık ayına kadar doları da enflasyonu da sıkabildikleri kadar sıkmaları lazım. En düşük zam oranları yapılır. Ocak ayında piyasalar hareketlenir. Tabi bu ihtimaller dahilinde ev araba sektöründe nasıl bir artış olur derseniz, Ocak-Mart dönemi periyodu içerisinde belki yüzde on yüzde yirmilik artışları kısa döngü içerisinde bile görme ihtimalimiz var. Yıllık bazda da kabaca iki bin yirmi altıda yüzde otuz civarlarında bir yükseliş durumları yaşanabilir bunlarda ki çok da yüksek bir artış oranından da bahsetmiyorum. Ama yine de yılbaşı döneminde yaptığım araba ve konut konusunda değerlendirme yapmak isteyen altın alsın beklesin yorumumu bugün aynı şekilde yapmak niyetinde değilim. Yani o nötr çizgiden biraz daha çıktım. Yatırım bazında değerlendirmek hala çok mantıklı görülmese de ihtiyaç dahilinde bunlar alınabilir düşüncesindeyim. Tabii bu süreç içerisinde oluşabilecek kredi kampanyaları vesaire söz konusu olursa Aralık periyodu itibariyle ve Ocak ayı içerisinde bunları da kapsamlı olarak değerlendiririz. Bunlara göre altındaki, gümüşteki, dolardaki son durumları yine inceleyelim. Piyasalara bakmaya başlayalım. Bu konuda daha fazla detayları anlattığım yeni bir videoda yine karşınıza gelecek. Öncelikle ons altının durumunu göstermek isterim. Tabii konut ve araba konusunda nötrlüğü artık bıraktıktan sonra altın acaba yükselmeyecek mi diye soranlar da muhakkak vardır. Onlara da şunu söyleyeyim. Ben bir yıldır altın alımını ısrarla anlatırken konutta ya da arabada ihtiyaç dahilince alınacak halde bile biraz daha bekleyin, sabredin, altın yükselişine güvenin vesaire yorumları yaptım bir yıldır. Ama içinde bulunduğumuz dönem itibariyle kısmi faiz indirimleriyle piyasaları biraz hareketlendirebileceklerini, Ocak ayının zam dönemi olması, doların adil değerinin altında kalması, yani doların yukarıya doğru hareketlenme ihtimalleri gibi verileri birleştirdiğimizde konutta arabada kısmen yukarıya doğru artık gidebileceği bir alan açılabileceğini anlatıyorum. Yani buradaki nötr bakışı bırakmamın nedeni de tam olarak aslında bu. Aralık ayı içerisinde bu konuda yine bir güncelleme yapmak niyetindeyim. Krediler, kampanyalar ya da fırsatlar vesaire. Konutta, arabada yine bir şeyler konuşuruz. Altına gelecek olursak altında en son üç bin dokuz yüz dolar bölgesi ons altında benim için hedef alandı. Burada değerlendirmemizi yaptık. Buradan yükselip aşağıya geldiği akış içerisinde de buranın da yeni bir değerlendirme alanı olduğundan bahsettim. Yani altın benim için üç bin dokuz yüz dolarda al seviyesindeydi. Bugün alamamış yatırımcı için yine al seviyesi içerisine gelmiş durumda. Ki ben bu yorumu dört bin iki yüz dolar seviyesine yükseldiğinde yapmadım. Yine yükseldiğinde de yapmayacağım. Bunu yapacağım tek alan potansiyel gevşeme alanlarıdır. Çünkü ben bu yükseliş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Ama kısa vadeli bekleten bir döngü muhakkak ki söz konusu. Çünkü bu tarz yapılar genel olarak şöyle bir hareket hali içerisinde olur. Burada bir trend oluşur. Bu trend oluşumu sonrasında da yukarıya doğru giden, daha fazla yükselişleri gösteren bir ons altınla karşı karşıya kalırız. Bu da belki on beş yirmi günlük bir süreci kapsar diye düşünüyorum. Yani şimdi olaya şöyle bakmanız lazım. Bu ons altını siz en tepeden satmış olsanız, böyle iğnenin ucundan satmış olsanız şu anda yüzde yedi aşağıda ons altın. Ons altını en tepeden satan yatırımcıya gram altın tarafında bir örnek vereyim. Bakın gram altın tarafını açtığımızda, baktığımızda gram altında beş bin sekiz yüz yetmiş yedi bölgeleri en tepe alanlar oldu. Burada en tepeden gram altını satış yaptığınızda ve şu anda geri almak istediğinizde yüzde altı gibi bir aşağıda gram altın. Ama gidin kapalı çarşıda bile elinizdeki altını satmak istediğinizde yüzde bir buçuk aşağısına satarsınız. Almak istediğinizde de yüzde bir buçuk yukarısından alırsınız. Yani yüzde üçlük bir makasa katlanırsınız. Bugün geri almak istediğinizde yüzde üç karda olduğunuzu varsayabiliriz. Ama eğer en tepede bu altını satma imkanınız olduysa. O yüzden kısa vadeli döngülerde böyle alsat yapmak öyle anlatıldığı gibi pratikte kolay bir iş değil. Yani biz tepeden sattık, paramızı vadeye yatırdık gibi bir yatırımın mantıklı bir yatırım olması için altının burada beş bin T L seviyelerinde olması lazım en azından. Ama gram altın burada ne yaptı dediğimizde beş bin üç yüz T L yeni yatırımcıya al dediğimiz seviyeydi. Burada iyi bir fırsat verdi. Bugün geldiğimiz noktada beş bin dört yüz beş bin beş yüz bölgeleri yine yatırımcı için bir al seviyesidir. Ki aynı ons altında söylediğim gibi beş bin yedi yüz T L seviyesini buradan geçtikten sonra aynı şeyi söylemiyorum, söylemeyeceğim. beş bin sekiz yüzlere geldiğinde bahsetmeyeceğim. Ben bu seviyede al seviyesi olduğundan bahsedeceğim. Potansiyel olarak aynı alanlara beş bin üç yüz T L'lere doğru bir iniş olursa yine al seviyesi olduğundan bahsedeceğim. Çünkü bu trend bana göre devam edecek. Benim yaptığım şey ise basit. Çok uzun süredir ben altın yatırımı yaptım. Geldim dedim ki bakın beş bin üç yüzde ben de buradan yeni bir alım yaptım. Kendi aldığımdan da bahsettim. Benzer durum ons altın tarafı için de geçerliydi. Kısa vadeli trade anlamında da ben bu seviyeleri kullanıyorum. dört bin elli bölgesi şu anda bulunduğu alan ons altında benim gözümde, benim fikrimce bir al seviyesindedir. Bulut bölgesi de yukarıya doğru tırmanmaya başladı. Yani şuradaki üç bin dokuz yüz desteği artık dört bin dolar seviyesine kadar ulaşmış durumda ons altında. Gümüşün ons tarafında biraz daha yukarıda. Bakın elli nokta elli seviyesini al seviyesi olarak işaretlemiştim. Bu seviyenin biraz altına indi. Bu seviyenin bir tık yukarısında hareketleniyor şu anda. Bulut bölgesine baktığımızda o da kırk dokuz yirmilerde olduğu bir alan içerisinde ki biz bunu değerlendirip alım yaptığımızda bulut seviyesi kırk altı dolar seviyesindeydi. O da şimdilik iyi bir imkan verdi. Bakın gram altından daha iyi bir imkan verdi. yüzde on yukarıda gümüş şu anda. Hani gümüşte al sat yapmak isteyen birinin şu anda karda olması da çok zor.
Hani sattım da geri alayım noktasında şu anda direkt zararda diyebiliriz. Altında, gümüşte potansiyel al noktaları hala devam ediyor. İkinci faz olarak devam ediyor. Birinci fazı aldık, değerlendirdik. İkinci fazda da ben alamadım, benim elimde param yoktu, benim elime bugün para geçti vesaire diyenler için al seviyesi içerisinde hala duruyor. Önümüzdeki süreç içerisinde yükseldiğinde bunu oturup tekrar konuşuruz. Karşı karşıya geliriz. Ben burada arkadaş sohbetinde, dost sohbetinde size anlatıyorum. Piyasa yükseldikten sonra benzer yorumları yapmadığımı benden yine muhakkak ki göreceksiniz. Çünkü tepe fiyatlardan değil, makul dip alanlardan alımları anlatmaya çalışıyorum. A B D borsa tarafına bakalım. S and P son yaptığı hareketler içerisinde altı bin beş yüz dolar bölgesine kadar bir iniş gösterdi ki benim için çok önemli kritik eşikti burası. Bu arada şunu da eklemek istiyorum. YouTube video altında ciddi anlamda botların saldırganlığının arttığını siz de görüyorsunuzdur yorumlar bölümünde. Bu noktada sizin destekleriniz çok önemli. Yani son dönemde çok dile getiriyorum. Yaptığınız her bir yorum ve beğeni bu botlara, bu algoritmalara karşı kendimizi savunabilmemiz adına ciddi bir destek. Bu desteklerinizi sizden rica ediyorum. Destek veren herkese de teşekkür ederim. Konuya dönecek olursak S and P'de altı bin beş yüz yetmiş bölgesini tam olarak test ettikten sonra bu bölgeyi korumaya devam ettiğini görüyoruz. En az hasar gören yerlerden biri Amerikan borsa olduğunu söyleyebiliriz. Hem S and P beş yüzde hem Nasdaq yüzde. En azından S and P beş yüzün altı bin beş yüz yetmiş seviyesini kaybetmemesi piyasaların gidişi anlamında da çok önemliydi. Çünkü Amerikan endekslerinde, hisselerinde bir satış baskısı olduğunda diğer piyasalar ekstra olarak kötü etkileniyor ve dünkü gelen akışlarda S and P beş yüz bu seviyeyi korumaya devam etti. Bu bizim için pozitif diyebiliriz haftalık kapanışa doğru giderken. İç piyasa adına şunu gösterecektim. Dolar T L'deki son durum anlamında kırk dört T L seviyesi benim için beklediğim yıl sonundaki hedef olarak anlattığım alandı. Bu hedefi anlatırken elbette bir dolar T L yatırımı vesaire anlatmadım. Sadece yükselişin kısıtlı olabileceğini, dolar T L almanın, değerlendirmenin mantıklı olmadığını, çünkü kırk dört T L seviyelerine ancak geleceği şeklinde yorumlarım vardı. Ama Ocak, Şubat, Mart döneminde biraz daha bu seviyenin üstünde yukarıya doğru giden hareketleri izleyebiliriz. Aralık ayı içerisinde zaten hem doların hem altının daha yukarılarda nereye gidebileceğini, iki bin yirmi altıda hedef bölgelerin neler olabileceğini ayrıca konuşur tartışırız. Ona ayrı bir videoda bahsederiz. Çünkü bunları, yani anlattıklarımı tek videoya sığdırmak çok kolay bir şey değil. Hani ben çok hızlı bir şekilde piyasaları böyle anlatıp göstermeye çalışıyorum ama buna rağmen her şeyi bir videoya sığdırmak hem mümkün değil hem de yıl sonuna biraz daha yaklaştığımızda datalar, veriler bizim için daha net bir hale gelmiş olacak. O yüzden bir süre sonra yeni hedefleri konuşmak daha mantıklı olacak. Borsa İstanbul tarafı için ise kısaca şunu söylemek isterim. Önümüzdeki süreç içerisinde on bin beş yüzlü seviyeleri korumaya devam etmesi muhtemel bir seçenek olarak görünüyor. Aralık ayında faiz indirimiyle birlikte Ocak ayında piyasaların hareketlendiği bir ortam içerisinde, yani Aralık ve Ocak döngüsünde Borsa İstanbul yatırımcılarının da biraz yüzünün güleceği bir periyot olabilir diye düşünüyorum. Ama yine de Borsa İstanbul'da siyasi faktörler borsaya çok büyük etken. O yüzden değerlendirme yaparken Dikkatli olmanızı öneririm dostlar. Kripto para tarafına bakalım. Bitcoin'in yaptığı son hareket sonrasında doksan dört bin bölgesinin altına indikten sonra seksen sekiz bin bölgesinden tepki aldı. Burada seksen altı bin bölgesinin çok güçlü bir destek olduğunu düşünüyorum. Bu seviyeye her ne kadar gelmemiş olsa da Bitcoin'in güç kazanmaya çalıştığı bir gün içerisindeyiz ki Amerikan borsa tarafı biraz toparlanırken burada da biraz toparlanma olması lazım. Çünkü en geride kalan piyasa herkesi şaşırtarak kripto para piyasası oldu ki benim son süreç içerisinde bu düşüş beklemediğim ekstra bir düşüştü. yüz bin dolar seviyesinin altına inişleri burada çok da beklemiyordum. En azından yukarıya yüz on altı binlere, yüz on üç binlere doğru bir hareket gelmesini beklerdim Bitcoin'de. Bu beklenti benim nazarımda gerçekleşmedi. Yani öngöremediğim bir vaziyet içerisinde oldu. Ve bu akış içerisinde Bitcoin'in pozitif bölgeye yeniden dönüşü de ancak yüz dört bin dolar seviyelerine dönüşü itibariyle olacak. Ve ben bu döngü içerisinde kripto para piyasasında da yukarıya doğru gidişin biraz daha kendini göstermesini bekliyorum. Ama fiyat bazında anlatacak gerçekten çok büyük değişkenlikler yok. Piyasa hep aşağıya indi. Bakın Bitcoin dominansı benim için pozitif bir donedir. yüzde elli dokuz buçuk seviyesinin altında kalmasıyla birlikte altcoin'lerin nefes almaya devam edebileceği bir dönemi işaret ediyordu benim için. Dün akşam da bundan bahsettim. YouTube katıl sohbetinde konuştuk. Piyasa dibin dibine inerken altcoin'lerin son durumunu ve buradaki hareket alanlarını konuştuk. Ethereum bakın iki bin sekiz yüz elli seviyelerine kadar neredeyse indiği bir akış gösterdi. Tutunma gayreti devam ediyor. Benzer şekilde X R P iki nokta yirmi seviyesini kaybetti ama oraya yine de yakın bir alan içerisinde benim önemsediğim seviyelerde altcoin'lerin çoğu benzer durumlar içerisinde. Solana biraz daha pozitif bir yukarıya doğru gidiş gösterdi. Onda da son haber akışları burada etken oldu. yüz otuz yedi dolar seviyesi üstünde tutunuyor. Demirbaşlar arasında bugün en pozitif olan ürün Solana. Velhasıl burayı toparlayacak olursak aslında destek direnç anlamında anlatacak, değerlendirecek, konuşacak çok büyük değişkenlikler yok. Alt alanlara indi. Dip dediğimiz alanların altına inen akışlar gösterdi. Daha önce de söylediğim gibi benim beklediğimden daha fazla bir düşüş geldi kripto para piyasasında. Hani bazen şey derler, siz tahmin ettiğinizi gerçekleşmediğinde söylemezsiniz vesaire diye. Ben bu yayınlarda her zaman söylüyorum. Her zaman şeffaf bir şekilde anlatıyorum. Bir beklentim gerçekleşmediğinde bu tüm piyasalar adına geçerli. Muhakkak ki ben bunu anlatıyorum, söylüyorum. Bu aldığım, bu değerlendirdiğim bana kazandırmadı. Ben burada zarar ettim vesaire yorumlarını benden çokça duyarsınız. Çünkü yüzde yüz kazanmak diye bir şey yok. Kimseyi kandırmaya da gerek yok bu yüzden. Ama istikrarlı büyümek her zaman mümkün. İstikrarlı büyümeyi de portföyünüzü sepet yaparak gerçekleştirebilirsiniz. İşte bu yüzden zaten bütün yayınlarda ben sizlere bunları anlatıyorum. YouTube'a başladığımdan beri her videomda altını, gümüşü, doları, konutu, arabayı, iç piyasadaki fırsatları, hisseyi, Amerikan borsalarını, kripto para piyasasını ayrı ayrı anlatıyorum ve videonun değişmez bir formatı haline geldi bunlar. En azından altını, gümüşü, Amerikan borsasını, Borsa İstanbul'u ve kripto para piyasasını aynı anda Benden duyuyorsunuz videolarda ki bunların hepsine aynı anda yatırım yapıyorum ben. Yani çok küçük bir yatırımcı bile olsanız dengeyi sağlayabilmek için hiçbir şey yapmasanız altın ve gümüş alırsınız, yanında da kripto para piyasası alırsınız. Pozisyonlarınızı, portföylerinizi bu şekilde ayarlarsınız. Sonuç olarak videoyu bitirirken son söz olarak şunu söylemek isterim. Piyasalar Amerika'dan gelen fed tutanaklarından sonra satış baskılarını yese de toparlanma eğilimini sürdürüyor. Dün akşam gelen Nvidia bilançosu gerçekten çok iyiydi. A B D tarafında toparlanmalar devam ederken kripto para piyasası da biraz daha toparlanmayı göstermeli. Yatırımcılar biraz daha nefes almalı diye düşünüyorum. Umarım bu şekilde olur. Güzel bir hafta sonu olur. Güzel bir hafta sonu şimdiden sizinle olsun diyorum. Ve fiyatlar ne olursa olsun sizin keyfiniz yerinde olsun dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.